Hello arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok kocaman parka geldik.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Özbekistan'ın en büyük parkı olan Afsonalar Vadisi diye bir park var. Böyle çok güzel bir parka geldik. Şimdi Adamina ile ne yapacağız Adamina? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz bu çarkıfelek 92 metre, Orta Asya'nın en yüksek çarkıfeleği sayılıyor. Burası koskocaman, çok büyük alanda oyun parkı. Bugün hava biraz bozuk ama inşallah bir şekilde bütün oyuncakları binmeyi başarabiliriz Adamina ile. Hadi Adamina, koş. Bu taraftan Ada. Bu taraftan. Hadi. Çok heyecanlı bir şekilde. Bakın şöyle bir tane. 35 bin som burada. Bir tane aldım. Hadi bakalım, koş. Bu taraftan anne, Ada. Hadi. Koş koş koş. Bu taraftan, evet. Bu taraftan. Bekle Ada. Ada, bekle beni. Evet. Ver abiye. Ver okutsun. Koş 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 koş. Rahmat. Bekle. Ada, bekle. Assalomu alaykum. Ada, bekle. Şuraya otur oraya. Hadi bin hızlıca. Hızlı hızlı. Evet. Let's go. Bindik şimdi. Orta Asya'da tek olan 92 metre olan çarkıfeleğe bindik. Heyecanlı mısın? Ne kadar heyecanlısın?
Çok.
Çok heyecanlısın, değil mi? Ben de çok heyecanlıyım. Buradan bütün il, Namangan ili hep gözüküyor diyorlar. Bakalım.
Şimdi biz yükseliyoruz Ada, biliyor musun?
Çok korkacağım.
Korkma, neden?
Çünkü o zaman bağıracağım.
Hı?
O zaman bağırabilirim.
Bağırma.
Bağıracağım.
Bağıracak mısın? Neden?
Çünkü çok korkuyorum ben.
Buraya seni kim getirdi?
Tabii.
Mina, parka seni kim getirdi?
Dayım.
Dayın mı getirdi?
Evet.
Dayın sana söz verdi, değil mi? Bak getirdi. Bak yükseliyoruz yavaş yavaş.
Evet.
<gasps> Aa, heyecanlı mısın?
Yükseldik.
Baksanıza arkadaşlar.
Yükseldik anne.
Bütün park ayaklarımız altında.
Kim bizi kaldırıyor?
Ne kadar büyük bir alanmış. Baksanıza.
Kim bizi kaldırıyor?
Şu büyük oyun parkı da varmış. Onu da bineceğiz.
Anne,
En tepeye daha çıkmadık, biliyor musun?
Anne,
En tepeye daha çıkacağız.
Anne, anne, en tepeden ben çok korkacağım.
Ay sallanıyor sanki. Ben de biraz korkmaya başladım biraz ya.
Hı? Anne sallamak. Anne. Anne hani var ya. Anne ben seni bilemeyeceğim. Alan buldum bile. Bak. Baksana anne.
Bak sular da var aşağıda. Bak yukarıda ne kadar güzel gözüküyor.
Aşağıda
Yazın daha yemyeşil, daha güzel olur.
Hı?
Şurada çok güzel bir tane kaydırak da varmış.
Ne?
Buna binelim mi? İster misin?
İstedim. Onları ben çok beğeniyorum.
Arkadaşlar böyle kapalı yapmışlar çok yüksek olduğu için. 90 Orta Asya'da tek dediler. Biz de merak ettik, değil mi?
Hı hı.
Adanın dayısı getirdi, evet.
Hı.
Daha en yükseğe çıkmadık bile, biliyor musun?
Çıkıyoruz yavaş yavaş.
25 dakika sürüyormuş tam tur dönmesi.
Evet. Yavaş yavaş birazcık tık. Bence birazcık tık tık.
Korkuyor musun?
Hayır.
Biraz heyecanlı mısın?
Evet.
Ben de biraz heyecanlıyım. Baksanıza.
Ama birazcık korkuyorsun.
Bütün ili buradan gözüküyor.
Evet, milletler bakıyor anne.
Ay sanki
Bütün da dışarıdayız.
Ay heyecanlanıyorum sanki ya.
Ne? Hani korkuyordun?
Korkuyorum, sen korkmuyor musun?
Hayır.
Hafiften korkmaya başladım ben.
Çok hafif değil mi?
Sen?
Ha, ben de.
Sen korkuyor musun? Neden yerinden hiç kalkmıyorsun? Korkmuyorsan? Hı?
Korkanlar başladı mı?
Arkadaşlar şu an en tepeye çıkmak üzereyiz.
Çıktık bence.
Şu direk normalde 80 metre. Bakın şu an direkten yüksekteyiz. Oh.
Aşağı iniyoruz.
Korkuyor musun Ada?
Evet.
En yüksekteyiz. Şimdi biz en yükseğe çıkacağız.
Hı hı.
Evet, şu an biz en yüksekteyiz arkadaşlar.
Evet.
Yerden 92 metre yükseklikteyiz.
Evet.
Bakın manzaramız böyle. Muhteşem bir manzaramız var.
Bak şurada da deniz var sanki.
Evet. Deniz değil anneciğim bu.
Ne?
Baraj.
Ha, evet.
Vay arkadaşlar, şu güzelliğe bakar mısınız?
Şuraya bakın arkadaşlar. Düşer miyim?
Evet. Adam yine hafiften korkuyor. O yüzden kalkamıyor yerinden, değil mi?
Evet.
Ama ben sizlere gösterebilmek için. Bakın ben şimdi şunu yaklaştıracağım, anlayacaksınız olayı siz.
Anne ben kalkabiliyorum.
En yüksekteyiz.
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet. Anne sallanmaya başladı mı? Ne çok. Anne ben birazcık ama hafiften korkmaya başladım.
<laughs> Hafiften korkmaya mı başladın?
Evet.
Ay sanki ben de korkmaya başladım. Bak en yüksekten şimdi inişi geçtik. Daha önce bu parka gelmiş miydin?
Ben
Bakın şurada bir tane olayı göstereceğim size. Bu yüksekliğe binen şöyle yakından yaklaştırabilirsem.
bebekken gelmiştim. Çok uzak ya hani. Anne, buraya dokunursam ne olur?
Şurada sallanan bir tane park var ama hadi beni herhalde seni ona bindirmezler sen küçüksün diye. Değil mi? Şurada çok güzel bak bak Ada. Çok güzel bir kaydırak var.
Evet.
Yazın geliriz inşallah. Değil mi?
Anne ben bebekken durmuştum. Biliyor musun?
Evet, şurada çok güzel bir park var. Kaydırak, su kaydırağı var.
Evet. Bunu.
Yazın geliriz değil mi Ada?
Evet.
Şurada da harika. Şurada tam altta. Yazın ne kadar güzel olur tahmin bile edemiyorum Ada burayı.
Evet anne. Ya, anne yasın tartan oldu bilmiyor musun?
Şimdi ilkbahardayız, yazda değiliz.
Ya, ama dur anne ya. Bir gün yaz nereye?
Bakın arkadaşlar bu Özbekistan'ın bayrağı.
Anne. Böyle de bir
Güzel güzel uydu şeyler var. Mantar var, atlı karınca var, Drone var.
Mantar değil. Anne, mantardan tatılmış ev var.
Evet, Ustalar çalışıyor bak. Hazırlıyorlar burasını. Bak burası evet kaydırak. Burayı hazırlıyorlar bizim için. Yazın. Ha, şu donma dolap var baksana ne kadar büyük.
Evet anne. Bebek olacağım yazın, biliyor musun ben?
Hı? Ne zaman geleceksin? Gelecek misin?
Yazın ben bebek olacağım.
Yazın bebek mi olacaksın?
Evet.
Aa, orada tren de varmış. Bak ileride gördün mü yeşil?
Görmüyorum ki.
Bak karşıya, bak karşıya. Doğruyu söyle. Korktum ben yükseğe çıkınca, korkmadım mı?
Korkmadım.
Bir bakarak bana bakarak söyler misin? Sanki birazcık korktun hafiften.
Korkmadım.
Korkmadın mı?
Hayır.
Gerçekten mi?
Evet.
Aferin benim kızıma ya. Ben sanki hafiften biraz korktum.
Ama ben korkmadım.
Evet, sen çok cesur bir kızsın. Muhteşem bir kızsın.
Keşke maviye binseydik.
Hı, bir daha seferinde maviye bineriz. Bu hangi renge binmişiz?
Yellow.
Yellow. Aferin benim kızıma. Ada nereye gidiyorsun şimdi?
Mantardan eve.
Mantardan eve.
Evet.
Evet. Bu parkın açık alan parkın düzeyi çok büyük. Büyük ihtimal bugün geze geze bitiremeyeceğiz. Evet.